Abi, abi senin map'in geldi Mehmet abi.
Çek abi.
Çeker misin Hüsar abi?
Abi Hüsarları alalım.
Eee, kapıyı alacak mısınız?
Ya bu arada ben şu Iron Reaper'ı bir alayım da artık.
Aldık. Net aldık abi kapıyı. Çeker misin Hüsar abi?
Abi kapıyı alacağız abi biz sana. Iron Reaper'ı aldım ben bak. Kapı sen bizde.
Hüs Hüsar yerine
Al abi Hüsar'ı, korkma.
ya A Armiger aldım ya. Hadi sizi kırmayayım. Bir tane atlı aldım ama.
Abi sen o Hüsar'ı almazsan olmaz.
Oğlum kapıyı açacağınıza güvensem ben Hüsar alırım yalnız. Yani Hüsar değil de Monastik alırım yani.
Açacağız.
Ya bak ben her şeye okeyim.
Açacağız.
Ama bu adam ciddi ciddi bana kapıyı açacak mısınız falan diyor ya. Ya abi.
Lan al.
Ya abi. Kapıyı aç.
Siz o kapıyı açacaksınız artık. Bu saatten sonra sizin o kapıyı açmanız bitti.
Beyler artık yani Fatih şehri kuşatması gibi.
Abi ben o kale kaleyi yık desem daha kolay.
Ah. A aldım.
Ben o kapıyı açamam.
<chuckles>
Hayır, a- açacaksınız baba. Hüsar'ı aldım. Açacaksınız o kapıyı.
Egemen kardeşim.
Ya bu kaleyi
Açamazsak dayak
Hadi bakalım.
kapıyı açacaksınız mevzusu nerede vardı ya?
Emir Iron Reaper'ım var.
Öyle bir mevzu vardı. Dur hatırlayacağım.
Emir sen yine o salak birimlere mi girdin kankam? Sonra niye açamıyoruz kapıyı?
Yok kanka. Yok yok.
Heh, iyi. Üç tane şey giriyorum.
Değiştim bu sefer.
Üç, bir tane tüfekçi giriyor, iki tane okçu giriyor kralım.
Ya şu kapıyı açacaksınız mevzusu nereden gelme?
Yok. Onu savunmada giriyor.
Öyle bir mevzu vardı abi bizde, ben hatırlıyorum ya.
Kapıyı açacaksınız.
Yo yo açacaksınız derken hani kapıyı açın falan gibi bir mevzu vardı bizde.
O kapı aç. Açın kapıyı. <chuckles> Sarhoş bir tane vardı ya.
Hmm.
Belki odur. <laughs>
O da bir de şey vardı bizde abi. Biz bir ara eee, bizim ekip pusudayken savunma map'i ne zaman gelse at alıp sövüyorduk.
Na, na evet.
Kapıyı açın.
Kapıyı açın.
Kapıyı açın diye.
<chuckles>
Birisi kapıyı aç. Yo, o, yani şey, savunmadayız. on beş tane atlıyla dışarı çıkacağız ama. Yani kapı açılacak, on beş atlıyla dışarı çıkıyoruz.
Aynen. Bir de şey sıkıntı abi. Mesela örnek veriyorum. Mehmet abi, ben, biri daha var. Ee, üçlü, dörtlü, beşli oyuna girdik.
Ki, kimin kapıyı açacağı belli değil.
Kimse kapıyı açmaya inmiyor. Chatten yazıyoruz. Milleti darlıyoruz kapıyı açın diye. Ya açmayınca da analarına falan sövüyorlardı. Ben iyi hatırlıyorum mevzuyu.
Evet, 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 evet.
Yani bizden birisi kapıyı açmaya gitmediği için
Ama oluyordu.
tabii ben hani safi daşşak olduğum için ben mi gideceğim kapıyı açmaya?
<chuckles> Bu saatten sonra ben mi kapıyı açacağım?
Allah Allah.
Yok, narsist, yapacak bir şey yok. Ona yani bir şey yapamazsın da.
Oğlum kim lan altıma tek atan?
Ama haklıydı. O, o zamanlar haklıydı. Hakikaten yani plan dahilinde on beş atlı, hani plan şu. Adamlar savunmaya yani saldırıya geliyor. Biz çıkalım, biz saldıralım. Açın kapıyı. Ya, kapı yok.
Aynen.
Kapı yok yani.
Aç kapıyı gardiyan.
Ya siege'lere giriyorduk üç kişi.
Aklıma direkt bu şarkı.
Kapıyı açın diye alttan bağırıyorduk millete.
Abi yapmışsınız.
<laughs>
Kusura bakmayın ama.
A, yok. Yalnız, eee, gerçekten işe yaradığı zamanlar da oldu ve çok efsane bir şeyler oldu.
Hep işe yarıyordu abi.
Tam da kapıyı açın niye abi, ben onu anlamıştım.
Abi bizden kimse açmıyor işte, mevzu orada.
Açmıyor işte. Yani o kolu indirim indiren yok. Ya haritayı karıştırıyor.
Ben olsam açardım abi.
Yok, ha haritayı karıştırıyor adam. Mesela kol aşağıdaysa adam yukarıya çıkıyor. Kol yukarıdaysa adam aşağı iniyor. Ulan birisi kapıyı açsın diye yalvarıyoruz böyle birbirimize.
Yani kimse de gidip uğraşmıyordu kapıyı açmaya falan.
Ya, herkes kapının önünde illaki birisi açar. on beş kişi bu s bu kadar salak olamayız falan.
Ya oyuna atla başlıyorduk.
Ama oluyordu yani. <chuckles>
Oyuna atla başlıyorduk. Bekliyorduk orada.
Yani bunlar ne yaşıyor abi?
Oğlum
Ya, hayır bir de
Emir ya da ben olsaydık açardık.
Bunlar bizi niye bombalıyor?
hayır,
sen
Biz Suriye gibi bombalanıyoruz.
hayır bir de söylüyoruz yani, hani, şey, yani biz on yani altı kişi beş kişi dışarıya çıkacağız diyor.
şimdi Mehmet abi bunlar ne yaşıyor diyordu da kendisi de yapıyordu bunu, biliyor musun?
Nah.
Boş yapıyor şu an.
Ben mi?
Sen de yapıyordun bunu.
Sana yemin ederim ben ne zaman zaten kuşatmada atlı almışım hiç hatırlamıyorum bile.
Ulan senin manastırın üç beş
Hayır.
Benim
leveldi lan hatta.
Eee, Erdemli Erdemli yapmıyorum dese inanırım.
benim pusuda
Çünkü Erdemli ölücü adam. O yapmıyorum dese inanırım yani.
bu arada benim pusudayken benim atlım bile yoktu lan neredeyse.
Doğru söylüyor lan. Bizde at sıkıntısı vardı.
Ben elli level'dım, elli elli.
<laughs>
elli level adamdan atlı nasıl ne yapmam bekliyorsun?
Ya mevzu bir şey yapmak değil yani.
Atla alakalı hiçbir şeyim yoktu.
Sadece öyle bir olay vardı diye dedim canım.
Ha, ben yapmıyordum ama yani onu söyleyeyim. Bana atma şimdi suçu.
Hmm.
Sen de yapıyordun falan deme yani.
Hmm.
Ya abi bunlar niye pushluyor bu merdivenden?
Yeme Mehmet abi yemedi ya.
İlla Iron Reaper'ı mı getireyim?
Yapmıyormuş.
Mehmet abi açamıyoruz kapıyı bu arada ya.
Öldüm. Yo, ben de soldan ya sen atla mı başladın zannediyorsun?
Mehmet abi kapıyı açamıyoruz ya.
<laughs> Atlan başladım zannediyorsun diye. Bir de isyan ediyor garip ya.
Ama sol taraftan ben bir dalmıştım da. Bizim de bizim takımda, ııı, kim nodachi?
Eee, beyler ben ben çıkıyorum. Ben nöbetçiyim de. Hadi hayırlı hayırlı geceler.
Aga.
Eee, bence de sen çık ya.
Hayda.
<chuckles>
Abi oyun sonu reportlayın abi.
Bence de sen çık ya.
Tabii tabii.
Raporlayın abi. İşimiz daha önemli. Hayırlı geceler.
Oy hadi görüşürüz kardeşim.
Tabii canım. A! Yalnız bu saatte iş yapıyorsan büyük bir ihtimal sen ticari takılıyorsun. Hayırdır? Bir sinyal
Değil abi o başka ince.
Ticaret ama kalp ticareti.
varsa A!
İnce iş abi.
Abi yok.
İnceyse tamam. Tamam. Ona bir şey söyleyemem kardeşim, saygı duyarım, iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Çok güzel girdik abi buraya. Abi bas. iki level at. Kısa kılıç kalkanla buraya basarız abi gel.
Sağdaki kule mi soldaki kule mi? Ben de arkanızdan basayım.
Sol, benim solum.
Tamam.
Benim solum. Arkamızdan mı basacağım?
Yani.
Allah Allah. <chuckles>
Yani. Yani, işte, Erdemli laf etmezdi.
<laughs> Laf et. Abi.
Yani zaten herkes abi.
<laughs>
Hayda.
Allah paşam.
Ya, evet. Yani şimdi Erdemli lütfen. Biz nerelere bastık?
Lafı mı olur abi? Al. Al senin olsun abi.
Aldık A'yı.
Nerelere bastık?
A'ya gir A'ya abi, bas bas. Birimlerine gir A'ya.
Lafı mı olur abi? Gel senin olsun abi al.
Aynen. Şu a o. Karşısı kalabalık yalnız ya. Uyanmadılar daha ama.
Aldık aldık orayı.
Uyandılar.
Ah be abi.
Uyandılar. Şimdi uyandılar. A'nın içinde birisi dursun. Biz burada oyalayabildiğimizi oyalayalım. O tür bir şey atanın ta bir, bir, bir bizden değil değil mi o tür bir şey atan?
<laughs>
Yok, ağır söveceğim.
Yok yok. Bizden olur mu abi?
Ee,
Bizden öyle bir türbüş atılır mı canım değil mi?
Yok yok abi. Ben biliyorum.
o, o tür bir şey atanın ta anasını sikeyim amına.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? O tür bir şeyi ben bile atsam yine de bizden atılmamış derim, o küfürü duyardım.
Yani <laughs> Abi yok abi. Yani öyle tür bir şey atılır mı? Gözünüzü seveyim ya. Hayatında hiç mi tür bir şey görmedin amına koyayım. Neyse iyi. Yine kurtardık amına koyayım. Ne, var ya yani burayı alamasaydık o tür bir şey yüzünden <laughs> olacaktı.
O trebuchet atan iyi yaptı ha.
Aa, çok iyi attı değil mi? Of, bence de. Yoksa bence de.
Vallahi iyi gitti o.
Atan belli oldu. Oğlum chatten bakmaya korkuyorum ya. Yapmayayım.
Vallahi ben değildim. Hayır lan şeyi diyorum şeyi ben onu demiyorum, ben başka bir şeyden bahsediyorum. Başka bir tane okçunun kafaya attı da.
Karşı duvara biri türbüş attı da. Oğlum oradaki okçuların hepsini kestiydim ben lan.
Çok iyi gitti o, iyi.
İyi gitti de birim alamamıştır ki hepsini ben kestim.
İyiydi, iyiydi.
Olsun. İyi attı çocuk. Kafamıza atmasın lan.
Ne, neyse hadi B'ye geliyor musunuz onu söyleyin.
Yani.
Hadi B'ye.
Abi
Hadi.
Yok abi biz direkt direkt C dayı.
Yusuf, ben sana kapıyı açtım mı?
C mi B mi?
B B gel. Şaka yaptım gel.
Abi ben sana kapıyı açtım mı açtım. Gerisi
Sen harbiden kapıyı mı açtın lan?
<laughs> Yok yok.
Hiç inanmıyorum çünkü.
Kapı açık mı? Kapı açık abi. Ben bilmem. Reis bize görev verdi. Biz de görevi mission complete yani. Onu bir çalayım mı?
Ee, ben şu an neredeyim? Bir bakarsanız görürsünüz.
Ne güzel konuşuyor ya kral.
Ben büyük ihtimal
Şöyle bakarsanız görürsünüz.
bir bakarsanız görürsünüz ya.
Saldırıda birim kesmek işkence ya.
Yani hüs yani sadece Berserker'la doksan dört tane birim kestim.
Baba
Hüsar'ı alacağım. Ama
Baba kesiyor ya birimi. Sıkıntı yok birimde.
bir aması var yani. Şu kapıdaki spear'ları lütfen bozun.
Oho abi sen de bir kapıyı açın. Bir spear'ları bozun.
Aa, ya.
Ne abi?
Kapıyı ben açtım.
Mehmet abi izliyor musun abi?
Bak izliyorum. Berserker aç, taba bas. Hadi.
Yo yo onu demiyorum.
Aa, adam adam ya bak. Adam nerede duracağını biliyor.
Nasıl aldım? Bak.
Adam nerede duracağını biliyor ya.
Bak abi sana açıyorum kapıyı bak şu an.
Bak aa.
Şu an sana kapıyı açıyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam ya. Tamam işte geliyorum. Hazır değilim. Şimdi doğdum. Geliyorum.
Sen beni gördün ama değil mi?
Gördüm gördüm. Görmez olur muyum ya? Adam
Yapıyorum ya bu sporu. Bazıları gibi uzun yayalı otuz bir çekmiyorum lan hiç.
akıyor ya.
Ya sen ne anlatıyorsun Erdem ya? Boş konuşma ya.
Ama a, a, ama şimdi otuz bir de önemli, öyle demeyelim.
Ya önemli de abi yani biliyorsun ya.
Ya sen ne anlatıyorsun Erdem ya?
Yo ben
Oğlum ben şu an oyunu taşıyorum.
Boş herif.
Sen farkında değilsin ya. Şu an
da aynen öyle.
Ya ne yapıyorsun abi?
A, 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 bak şimdi bak. Ha, ne yapıyorsun dediğin yer.
bak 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 bak.
Bak şimdi ben ne yapıyorum asıl.
Bak ad- adam abi şimdi adam geri
Sen ne yapıyorsun?
O adam bunu yaptığı için bak ben Hüsar
çevirdi, gördün mü?
Oo.
sokuyorum buraya. Gördün mü rakamları?
Oo.
Ben ben Erdemli ile boşu boşuna bunları takılmadım.
Allah Allah, öyle mi abi?
Bak se-, bak seksendim yüz kırk oldum, gördün mü? Sırf Erdemli bu hareketleri yaptı diye.
Ben yaptım abi.
Ben olmasam o adam kapıyı ters çevirmeyecekti. Böyle patlatmayacaktık orayı yani.
Ya <laughs> öldün değil mi lan pezevenk? Ben de oraya girmeden önce.
Oh. Oh.
Oh. E, B'yi alamıyorsak zaten daha bu oyunu oynamaya gerek yok. Ben daha ne yapayım?
Abi dur dur, benim Iron Reaper'lar geldi ya.
Yo, benim Hüsarların ikinci charge'ı oldu zaten. Şuraya da bir charge vurdum.
Of.
Vuruyorum.
Oo. Fena girdim abi buraya Iron Reaper'larla. Ama zaten birlik yok, ben geri çıkarıyorum ölmesinler.
Helal lan.
Hüsarlar da giriyor. Girdi.
Tamamdır.
Göklerden gelen bir karar vardır kardeşim. Ha, geldim. Sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım.
Şunu bir yakalayın ya.
Onu bana bir ver abi. Teşekkürler.
Ah be.
<laughs>
Ultiyi harcatmasaydım bari.
Abi şş, girelim buraya Iron Reaper'la. Var mı yardım? Varsa gireceğim.
Ee, bende benim kalmadı da şunları bir keselim.
Yok abi burası çok.
At-, atlınız varsa şunları bir kesin ya.
Yok yok.
Aklım yok da Iron Reaper var.
Ee, olur, Iron Reaper'ı da burayı keser ya.
Geldim geldim geldim. Koydum.
Arkadan ben bozuyorum. Bo-
Koydum charge'ı.
Bozdum.
Buraya girdik ya.
Oldu.
Kaçırdı. Kaçırdı kaçırdı.
Kaçı? Aa, nereden geldi lan o? Ee, Berserker'lar geliyor. Yo şey. Tesseract'lar geliyor.
Ya ikisi de değil ya. Savaşçı kız onlar, öğren artık.
Iron Reaper keser herhalde.
Neyse ben ben öleyim. Ö, keser keser. Orayı keser.
Allah bu ne?
Artıya gelin artıya.
Geldim. Bir tane bile Iron Reaper.
Türbüşe varsa türbüşe varsa atsanız oraya. Birinize türbüşe var.
C'ye mi? C'ye mi?
Ha, C'nin merdiveni işte.
Allah! Trole bak.
Gerçi geri geri kaçı kaçtı.
Allah'ım tribüşeye bak Allah'ım.
En azından bizim kafamıza atmadı ya.
Allah'ım gözlerim kör oldu Allah'ım.
Olsun abi.
E işte ben sövdüm ya.
Ama bu değil abi. Seninki kafanıza geldi. O değil.
Evet, evet. Bu o
<laughs>
En azından merdivene geldi bu.
değil. Evet, evet, evet. Adam en azından bir öngörüde bulundu. Hani merdivenden aşağı inerlerse atalım diye. Diğeri direkt kafamıza gelmişti bu.
Ben bu C'ye gideriz beyler. Arkama destek verin, ben bu Iron Reaper'ları buraya koyarım.
Ha şu arkadaki okçular bizim okçular mı?
Vallahi arkadaşlar
He bizim, tamam.
Gireriz ha. Mojo.
hani ben
C, C free bizim. Rahat olun da.
ben kapıyı açtıktan sonra görevimi yaptığımı düşünüyorum ama
Oo yardım edin lan, yardım edin. Gelin artık, şu kılıçlılar ne yapıyor orada? Lan tek başıma aldım ya şurayı.
Ya senin kör gözünü sikeyim. sekiz kişiyiz burada be.
Ya hayır oğlum, birim birim birim.
He.
Birimden bahsediyorum.
<laughs>
Tek birim içeride benim birimim abi.
He doğru.
C'ye mi ya C, C'ye mi ya, la, yardım lazım yoksa bayrağa gidelim mi?
Bak arkada bekliyorlar bak. Bak bak. Ya aldık aldık. Aldık abi aldık.
C garanti alındı mı?
Bayrağa girme, hepsi bayrakta.
Evet evet garanti abi garanti.
Tamam. Ben o zaman şu,
Abi şu Iron Reaper'ları kestin mi sen?
şu bayrağı.
Mesela daha ne? Abi bu, bu cengaverlerin bir canını doldurması lazım. Şurayı da alalım. Şuraya bir atak atalım. Of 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 abi izle şimdi. Oo.
Ah!
Ne oldu? Beyze girdin patladın değil mi dayı?
Tamam. Yok, o türbüşeyi ben atmıştım da zaten. Türbüşeyle beraber Glaive'in ultisini kafasına yapıştıracaktım.
Dayı sana şey dediydim ya, Beyze girme bizi bekle dediydim ya, ondan dedim.
Yapamadım. Yok yok şey e, bayrakta tam oturuyorlardı ya. on on beş tane paladini orada kestim.
Beyler beyler.
Bu arada girdik ha.
Yani tür, tür, tür bir şey güzeldi. Girersiniz çünkü kaçtılar tür bir şey görünce. <laughs>
Yok yok. Şu an giremeyiz de biraz birim lazım sanki.
Ya lan serflerle tutuyorlar şimdi. Köylü var lan. Köylüden de korkuyorsanız.
Köylü milletin efendisidir.
Oğlum bizde bizde altı yüz tane birim var.
Abi adam
Adamlarda iki yüz seksen birim kaldı. Gözünüzü seveyim.
Abi aldık zaten. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bitirdik zaten.
Sü.
Doldur do, doldur boşalt yapın. Alıyoruz zaten.
Tamam abi yaptık ha. İstediğim bu olsun. Seni mi kıracağız artık? Ne diyeyim yani?
Adamlara bak iki yüz iki yüz kaldı.
Ama o trebuchet'i atarsan ben geri çıkarım.
altmış birim kestiniz. Ha, o tür bir şey ben atmadım. Onu atanlar düşün.
Ben tam giriyordum adam abi. Tam giriyordum yani.
Ya abi zaten bizim burada en büyük düşmanımız bizdik.
Selam kızlar.
Karşısı değil. Adamlar bizim kafamıza türbüş atıyor.
Harbiden öyle bu arada ya. Bu arada şurayı basalım beyler. Şurada bir birlik kasalım ya. Adam keselim. Çıkın lan içeriden.
Valla gördüğünüz harita aynı harita. Kapıyı açtığınızda ve kapıdan sonrası ben daha anlatmaya gerek duymuyorum.
Beyler var ya. Bu arada benim Iron Reaper'lar da bir tık yani. Fark yarattı bu map'te, kusura bakma ama. Senin de işin ya var. Yani.
Ha işte. Ama Erdemli de güzel yerde durdu şimdi.
Erdemli. Erdem bizi iyi supportladı ya bu maç. Bizim birlikleri falan.
Evet. Tam böyle Jena gibi bir şeydi. Tam zamanında ulti açıyor aman aman.
Bu arada bu maç harbiden.
Bakalım.
Ay, Alp'cim hoş geldin kardeşim.
Bakalım skor ne oldu?
Teşekkür ederim. Canım kardeşim teşekkür ederim.
Yani abi bu maçı fena taşıdığımızı düşünüyorum bu arada. Derken iki liste altımı almışım.
Bakalım skor ne oldu? Aa ben sonuncu olmamışım.
İki liste altımı almışım.
Aa.
İki liste altımı almışım.
Aa.
Baba yüz elli üç birimle taşmış ya
Sonuncu.
Yalnız beyler farkında mısınız?
maşallah.
İki tane A F K'mız var ve maçı biz kazandık.
E, turşu olmadığı için kazandık diyebilirsin.
Aa.
Biraz çok tryhard oynadık.
Abi e,
Evet, evet ben ben burada bir gaza gelmiştim. Nasıl birinci olmadığıma şaşırıyorum şu an.
ya birinci olmadığımıza şaşırma abi.
Sen beni gezemezsin de zaten.
Birinci olanlar şey yapıyor ya, böyle katılım payına falan oynuyor da. Gerçi ben de amına koyayım katılım payını patlatmışım yüz elli bir.
Ben ne katılım payını falan filan değil. Ben gayet de gaza gelmiştim. Sonuncu olduysam birinci olmam gerekiyor diye.
Hmm. Helal lan. Helal lan sana. Ben şey yapıyorum abi. Bir kapı var mesela. <laughs> Yukarı çıkıyorum, terse geçiyorum abi. Kapı da olsa ne olursa olsun, birim ne olursa olsun. Okçu arkadan vurduğu zaman bayağı gümletiyor. İki vuruş, üç vuruşla e, kapı kalkan da olsa bir şey de olsa kesiyor ya öyle. Orada, orada çok iyi oldu. Orada bir otuz kırk birim kesince açıldı direkt zaten be.
O sen var ya orada longbow olsaydın üf.
Erdem zaten longbow değil mi?
Ya kısaya yok kısa yay.
Kısa yay olsaydım diyor. Kısa yay olsaydım orada. Ya abi çok da aşırı da değişmiyor artık ya. Rünlerden sonra uzun yay da düz vuruşları iyi oldu bayağı da. Gerçi ben de rün takıl değil. Rünleri taksam ben daha da iyi vururum aslında. Şu an tadını çıkartamıyorum. Rünler takıl değil ya. Güzel ama sardı.
Çok çok güzel maçtı.
Peki maça tryhard Mehmet abim ilk kez sonuncu değil diyebilir miyiz?
Aa. Kapıyı açtığınız için olabilir mi bu?
O zaman şey diyelim mi abi?
Yani stratejik bir şey olabilir mi? Çünkü seksenden yüz altmışa bir tane Hüsar charge'ıyla çıktım. Yani ben olmasam B'yi alamıyordunuz.
<laughs> Şey değil mi?
Ayıptır söylemesi.
Kapıyı açarsam
<chuckles>
kapıyı açarsan oyun bizde.
Tamam.